İnsan sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde sözde özne olarak kullanılmıştır? İnsan sanatı sevdiği ölçüde olgunlaşır. İnsan başkaları için yaptığı fedakarlıklarla anılır. Buradaki sözde özne yükleme, yani yüklemde belirtilen işi esas yapan kişi değildir demek istiyor. Yani yüklemde belirtilen e, yargı, ifade, işte hareket her neyse onu insan e, denilen özne yapmıyor. Bunu kastediyor. İnsan sanatı sevdiği ölçüde olgunlaşır. Kim olgunlaşır? Yine insan olgunlaşır. Burada direkt özneyi etkilediği için yüklem sözde özne değildir. İnsan başkaları için yaptığı fedakarlıklarla anılır. Burada anılır kelimesi kim tarafından anıl-, anıldığı bilinmediği için insan kelimesi sözde özne olarak kullanılmıştır. İnsan kitap okuyarak kendisini geliştirir. Geliştirir kelimesi kim geliştirir? İnsan kendisini geliştirir. Sözde özne değildir. İnsan etrafında sevilen bir kişi olmalıdır. Burada da yine direkt insan kastediliyor. İnsan hayatta her türlü beklentiye açık olmalıdır. Bu da sözde özne değil. Fakat B seçeneğinde anılır kelimesi edilgen yapılı olduğu için anmak fiilini esas yapan kişi belli değil. Yani bunu halk mı anıyor, işte insanlar mı, öğrenciler mi, kim anıyor bunu kastet, e, belirtmediği için bize buradaki özne sözde öznedir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde özne ve yüklemden oluşmuştur? Türkçenin kendine has kuralları vardır. Vardır yüklem. Ne vardır? Türkçenin kendine has kuralları vardır. Bu da öznedir. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf tümleci yoktur? Son günlerde pek ders çalışamıyor. Son günlerde zarf tümleci. Akşama geleceğini söylemişti. Söylemişti yüklem. Neyi söylemişti? Akşama geleceğini söylemişti. Burada dolaylı tümleçtir. Zarf tümleci yoktur. Oraya vardığımda herkes dağılmıştı. Oraya vardığımda zarf tümleci. Zil çalınca zarf tümleci. Şimdi buraya gelir. Ne zaman buraya gelir? Şimdi zarf tümlecidir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde Dragos sahili cümlenin öznesi görevindedir? Hafta sonu Dragos sahilinde iki saat yürüdük. Nerede? Dragos sahilinde dolaylı tümleç görevinde. Dragos sahilinde yürüyüş parkuru yapılacakmış. Nereye yürüyüş parkuru yapılacakmış? Dragos sahilinde, sahiline. Nereye sorusu dolaylı tümleç. Annem ve babamı Dragos sahili rahatlatıyormuş. Ne rahatlatıyormuş? Dragos sahili özne görevindedir. Neyi çok severiz Dragos sahilini? Dolaylı e, nesne görevinde. Dragos sahiliymiş. Burada da yüklem görevinde. Cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisi öge sayısı bakımından en azdır? Günümüzün yazarı masalı duyguda ve düşüncede aşarak konuya tam bir özgürlükle yaklaşabilmelidir. Yaklaşabilmelidir. Neye? Konuya nasıl yaklaşabilmelidir? Masalı duyguda ve düşüncede aşarak tam bir özgürlükle yaklaşabilmelidir.
Burada dört tane öge vardır. Günümüzün yazarı da öznedir. Masallara bir hareket noktası, bir sıçrama tahtası olarak bakmalıdır yazar. Bakmalıdır. Nasıl bakmalıdır? Bir hareket, bir sıçrama tahtası olarak bakmalıdır. Bir öge bu. Kim bakmalıdır? Yazar. Bir tane öge bu. Bakmalıdır da yüklem bir tane de bu ögemiz. Neye? Masallara. Burada da dört öge var. Masallardaki olaylar ve kahramanlar hep hayal ürünü olmasına rağmen çocuklar bunların gerçek olduğunu düşünür. Kim düşünür? Çocuklar. Ne e, düşünür? Bunların gerçek olduğunu. Burada e rağmenden birlikte alınması gerekiyor. Yani masallardaki olaylar ve kahramanlar hep hayal ürünü olmasına rağmen çocuklar bunların gerçek olduğunu düşünür. Burada da üç öge var. Yazar masalı bir başlangıç çizgisi, bir tırmanma şeridi gibi görüp algılamalıdır. Kim? Yazar, özne. Algılamalıdır. Nasıl algılamalıdır? Bir başlangıç çizgisi, tırmanma şeridi gibi görüp algılamalıdır. Neyi? Masalı. Burada da dört öge vardır. Yazarlar masallardan nasıl yararlanmamız gerektiğini bilen kimsedir. Yazarlar, özne, nasıl kimsedir diye soramayız yükleme. Çünkü burada bilen kelimesi sıfat fiildir. Burada bir tamlama var. Yazarlar kimdir? Masallardan nasıl yararlanmamız gerektiğini bilen kimsedir. Burada iki öge vardır. Cevabımız beş, E seçeneği. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? İnsanoğlu bütün gücüne ve iradesine rağmen yetersiz isteklere düşmekten kendini alamayan bir varlıktır. Varlıktır. Kim? İnsanoğlu. Özne ile başlayacağız. Nasıl bir varlıktır diye soramayız yükleme. Nasıl sorusunu sorduğumuzda bir tamlama oluşturduğunu görürüz çünkü. Ee, alamayan bir varlıktır. Burada bir sıfat tamlaması var. O yüzden yükleme nasıl sorusunu sorduğumuzda bize zarf tümlecini vermez. Bütün gücüne ve iradesine rağmen yetersiz isteklere düşmekten kendini alamayan bir varlıktır. Alt çizili yer tamamen yüklemi kapsar çünkü bir tamlamadır, birbirinden ayrılamaz. Bu cümle özne yüklemden oluşuyor. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır? Gençlik ve Spor Bayramı yurt genelinde çeşitli etkinliklerle kutlandı. Ne kutlandı? Gençlik Spor Bayramı. Nerede? E, yurt genelinde. Nasıl? Çeşitli etkinliklerle doğru ayrılmıştır. Dün yolda gördüğümüz adam uzun boylu ve çatık kaşlı biriydi. Uzun boylu ve çatık kaşlı biriydi. Sıfat tamlamasıdır. Yüklem görevinde. Kim uzun boylu ve çatık kaşlıydı? Dün yolda gördüğümüz adam. Bu da doğru. Seni her gördüğümde okul yıllarında yaptığımız yaramazlıkları anımsıyorum. Neyi anımsıyorum? Okul yıllarında yaptığımız yaramazlıkları anımsıyorum olacak. Burada okul yıllarında şeklinde ayrılmaması gerekiyor. Tamamıyla nesne olacak. Yani neyi anımsıyorum? Yaptığımız yaramazlıkları. Ne zaman anımsıyorum? Okul yıllarında anımsıyorum gibi bir cümle kuramaz. Okul yıllarında kelimesi zarf tümleci değildir o yüzden tek başına. Ee, birlikte her ikisi de nesne görevindedir. Cevabımız C seçeneği.